Aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah ben iyiyim. Ben bugün neler yapıyorum? Sizlere böyle mutfağımdan yine güzel bir açılış yapayım dedim. Mutfağıma girdim arkadaşlar. Dağınık mutfağımdayım yine her zaman gibi. Arkadaşlar şu an saat gece 11.30 ama Kazımcan'ın canı krep istemiş. Çikolatalı krep yiyeceğim hatun dedi. Ben de hemen tabii ki kırar mıyım onu? Kırmam. Şöyle kreplerimi yaptım. Sizlere de göstereyim. Arkadaşlar o kadar güzel oldu ki.
Hiç de kırmaz beni iyi o çiçeği.
Şöyle Kazımcan'a diyorum sanki krep değil de bazlama gibi oldu diyorum. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Afiyetle yer inşallah. Şöyle yumuşak yumuşak göstereyim sizlere de. Hı. İnşallah afiyetle yersin bir tanem.
Ellerine kollarına sağlık hayatım.
Afiyet şifa olsun canımın içi. Arkadaşlar biliyorsunuz ben diyette olduğum için böyle şeyler yemiyorum. Kazımcan ama tabii ki hiçbir şekilde vazgeçemiyor. Dedim saat geç oldu bir tanem. Hani yemeği yarın hazırlayayım dedim. Hatun dedi çok içim kıyıldı, çok acıktım dedi. Tost yapsan dedi. Tost yaptım arkadaşlar. Gerçekten hiç üşendiğim için değil. Hemen yaparım. Onu da 2 dakikada hallederim. Ama tost yedim arkadaşlar uyuyamıyor. Çünkü yakıyor içindeki malzemeler. Malzemesiz tost istemiyor. Yağıyla peynirle istemiyor arkadaşlar. Ben de sucuklu, yumurtalı, domatesli, biberli falan böyle karışık yapıyorum. O zaman da yanıyor. Sabaha kadar dolanıyor minnoş.
Esas o zaman da yemiyorum bir tanem. Geçen hatırlıyor musun? Geçen cumartesi ne yedim ben? Tost yedim değil mi bir tane?
Evet.
Sabaha kadar yaktı beni. Cayır cayır yaktı ağzımı.
Cumartesi miydi? Hayır. Cumartesi değil de hafta içi bir gündü Kazımcan. İşe giderken hatta çok uykusuz kaldım. Saat 7 olmuş, boş ver öyle gideyim demişsin ya. Şöyle arkadaşlar hepsinin pişmiş halini tekrardan göstereyim. O kadar güzel oldu ki afiyetle yesin inşallah. Şöyle biraz dinlensin ama arkadaşlar bu. Çünkü hemen sıcağıyla yemesin. Birazcık da bu yumuşasın. Mutfağımda bayağı dağınık arkadaşlar. Bayağı dediğim sadece bardaklarımız falan var. Onları da hepsini makineye koyacağım. Kazımcan'a dedim makinamızı bir boşaltsın. Allah razı olsun, makinamızı boşalttı arkadaşlar. Ben de makinamızı geri dolduracağım. <laughs> Bu arada bugün arkadaşlar canlı yayındaydım Instagram'da. Oradan yazan, mesaj atan herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir sürü sohbet ettik arkadaşlar. Ay o kadar sıcak ki anlatamam. Böyle de bunaldım ha hemen. Sen ne gördün Kazım Bey?
Vallahi öyle bir tanem acıktım öyle bekliyorum.
Gece yemeği arkadaşlar Kazımcan'ın vazgeçilmezi. Ben nasıl kurtuldum arkadaşlar, hiç yemiyorum. Şöyle sizlere de uzaktan bir göstereyim kendimi. Gerçekten yavaş yavaş artık olmaya başlıyor inşallah, Allah nasip ederse. Fatoş özgüvensizsin, çok özgüvensizsin, boydan hiçbir şekilde video çekemiyorsun diyenlere gelsin bu da. Bir de şöyle uzaktan göstereyim kendimi dedim. Arkadaşlar ben özgüvensiz olduğum için değil, sırf sesim gitmediği için yakından çekiyorum. Çünkü böyle uzaklaştığım an sesim kısılıyor. Bilmiyorum yani, inşallah daha da böyle küçüldüğümüz zamanlar olur diyelim. Arkadaşlar o zaman ben Kazım'ın sofrasını hazırlayayım. Onun karnını güzelce doyurayım. Riyetana da mama yapayım. O da uyuyor. Ama birazdan uyanır, mamasını içer. Onu tekrardan uyuturum. Ay. O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlarım. <laughs>
Nasıl olmuş kocaman kocaman bir tane.
Sen istedin büyük büyük Kazımcan.
Hı?
Ben normalde pankek gibi yapacaktım küçük küçük.
Hatunum küçük yapıyorum, o da yiye yiye bir tane doyduğumu anlamıyorum ben hiç.
Böyle de çabuk doyarsın ama. Gerçi doysam bile birazcık da sabah azığına koyarım.
Hı? Böyle daha iyi oluyor bir tane büyük büyük.
Arkadaşlar bazen çünkü inşaatta kahvaltı yapıyorlar. Bazen de evden götürüyor. Bazen simit alıyor değil mi? Genelde simit alıyorsun.
Hı hı. Sabah bizim fırından simit alıyorum bir tane her gün.
Heh. Ben hazırlayayım sana bir şeyler diyorum. Kıyamıyorum sana diyor arkadaşlar. Söylemiyorum sana. Kendim iki simitle karnımı doyuruyorum diyor.
Yok bir tane daha. Simit yetiyor hatunum zaten. Sabah 9.30-10'da kahvaltı yapıyor bir tane. 12'de 12.30'da yemek geliyor. Sigara altıyla simit oldu mu yetiyor bana.
Eve geldin mi acısını çıkartıyorsun çünkü değil mi?
Hı hı.
Yarın sana su böreği yapacağım.
Yap da yiyelim bir tane.
Arkadaşlar peynir çıkarttım dolaptan. Köy peyniri annemin oradan getirdiğim. Kazımcan nasıl seviniyor. Yarın ne yapacaksın diye, börek mi yapacaksın diye. Mutlu musun yarın için, heyecanlı mısın?
Fazlasına bir tane. Su böreği çok zor oluyor.
Ne güzel yiyorsun vallahi sen. Oh. Hiç zayıflamayı düşünmüyorsun Kazım Bey.
Yok bir tane.
Arkadaşlar Kazımcan'ın kilosu da 90. Ben de Kazımcan'dan birazcık fazlayım ama gidecek benim kilolar değil mi aşkım?
Hı hı. Sen isterim yapan bir tane.
İnşallah bir tanem, inşallah. Bu arada gerçekten en büyük desteğim Kazımcan arkadaşlar. Şaka bir yana. Ben öyle yemek yemesini falan hiç aramam Kazımcan'ın. Afiyet şifa olsun. Çünkü çalışıyor arkadaşlar. Ne türlü para kazanıyor. Ben öyle ya da böyle zaten evde bir şekilde idare ediyorum ama Kazımcan diyet yapsa iyice kötü olur. Bana destek olması bile yetiyor ama çünkü hep böyle söylüyor. Hatunum sen istersen yaparsın, ben sana güveniyorum. Hani kilo veremesen bile sıkıntı değil. Ben seni kilo vermeni istemem ama sağlığın için önemli bak. Ben çünkü arada bir söylüyorum arkadaşlar, çok mu şişko oldum? Çok mu şey oldum falan diye. Çünkü o da böyle diyor hep.
Allah razı olsun.
Senin iraden sağlam bir tane.
Gerçekten ama iradem çok sağlam Kazımcan.
Vallahi.
Ben daha önce arkadaşlar sizlere de bahsetmiştim zaten videomda. 3 ayda 33 kilo mu verdim? 35 kilo mu? Tam hatırlamıyorum.
33 hayatım.
30 küsür kilo vermiştim arkadaşlar. Şimdi inşallah tekrarı olur. Şimdi sadece bir spor yapamıyorum. İnşallah o da biraz zayıfladıktan sonra spora gitmeyi düşünüyorum. Kazım Yiğitan'a bakacak. Ben de spor salonuna yazılacağım arkadaşlar. Gideceğim, bir saat falan sporumu yaparım, gelirim Kazımcan. Biraz kendimi toparlayayım. İşten geldikten sonra saat 7'ye falan randevu alırım spor salonuna. Sen Yiğit'e bir saat bakan arabada.
Selver ablanın beraber giden gelin bir tane.
Selver abla gitmiyor ki aşkım, spora yapamıyorum diyor.
Gider kışın o da gider bir tane.
Bakalım da esas Selver ablanın da aklını çeleyim de ondan ikimiz gidelim. Bir saat gidelim, sen Yiğit'e bak. Ben de sporumu yapayım geleyim.
Ben bakarım bir tane. Nasıl gidin yapın gelin sporunuzu.
Şimdi bile gitsem olur aslında. Niye zaman kaybediyorum ki aşkım? Bir spor salonuna yazsam, ödemesini yapsam. Arkadaşlar daha önce bir öyle spor salonuna yazıldım, ödemesini yaptım. Tabii ki gitmedim. Niye gitmedim? Çünkü hamile olduğumu öğrendim.
Hı hı.
O kadar güzel diyet yapmaya başlamıştım ki tam kilo verecektim, diyet yapacaktım, zayıflayacaktım ama hamile olduğumu öğrendim değil mi?
Hamileliğine denk geldi bir tane.
Şimdi inşallah hayırlısıyla veririm kiloları. Kazımcan sana da afiyet şifa olsun. Ben videomuzu burada durduruyorum.
Sağ ol hayatım.
Ne oldu Yiğitan? Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben şöyle mutfağıma girdim. Yiğitan'a kahvaltısını yaptırdım. Pankek yapmıştım bugün ona. O pankekini yedi. Ben de kendime şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Saat şu an 9.30 falan arkadaşlar. Kahvaltımı hazırlayayım. Güzelce afiyetle yiyelim. Şöyle kendime 2 tane yumurta haşladım arkadaşlar. Bu yumurtalarımı bir soyayım ilk önce. Hem de sizlerle burada biraz sohbet edeyim. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Güzel güzel günler geçiriyorsunuzdur. Bizi soracak olursanız çok şükür elhamdülillah biz iyiyiz. Kalktık böyle evleri falan toparladım. Hemen dedim kahvaltımı hazırlayayım. Artık arkadaşlar Esra'mgil'e mi giderim bugün bilmiyorum. Kararsızım ama oraya da gitmeyi istiyorum. Bakalım bakalım. Esra'ma da haber edeyim, o da müsaitse. Birkaç gün önce arkadaşlar bir şey oldu. Sizlere onu da anlatayım o olayı. Ben arkadaşlar Esra'mgil'in oradaydım. Esra'mgil'in oraya gitmiştim kahvaltılık sos yapmaya. Orada birlikte güzelce sos yapacaktık. Elisa'mı aldım, ben markete indim arkadaşlar. Ondan sonra babam aradı.
Sana dedi müjdem var kızım, müjdemi isterim dedi. Ben de dedim hayır olsun inşallah baba, hayırdır dedim. Dışarıdayım ben ama sesim pek gelmiyor baba dedim. O da eve geçti öyle konuşalım kızım, müjdeliğim var sana dedi. Ben de tamam baba dedim. Kendi babam bu arada arkadaşlar, Mehmet babam. Eve geçtim, babam aradı. Ondan sonra dedi böyle böyle kızım, köyden dedi size ev buldum. Arkadaşlar o kadar sevindim ki anlatamam. Köyden size ev buldum. Gitmiş arkadaşlar ev sahibiyle falan konuşmuşlar, anlaşmışlar. 2 artı 1 ev, sobalı ev konuşmuşlar, anlaşmışlar. İşte abi demiş kira falan istemem ama her yaz geldiğinde bana bir koyun keseceğim falan. Babam koyun söz vermiş işte. Koyun kesecekmiş. Bir de adamın çatısında mı ne sıkıntı varmış galiba. Adam da kendi yaptıracakmış çatısını. Demişler hani içerisini Kazım boyasın, tertemiz yerleştirsinler, geçsinler, evler olana kadar otursunlar. Annem ne oldu? Tabii ki buraya kadar her şey çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok aklıma yattı dedi. Allah razı olsun. Babam zaten biz Aksaray'a geldiğimizden bu yana hep ev arıyordu. Sonunda bulmuş arkadaşlar. O gün bana dedi işte böyle böyle kızım diye konuştuk. Ben de dedim tamam baba dedim, hani bana uyar. Ben gelirim, gelir misiniz kızım diye sordu. Ben de tabii ki gelirim. Niye gelmem baba dedim. Burada dedim 8.000 lira kira vereceğimize hani doğalgaz faturası var, elektrik faturası, internet faturası. İster istemez hani şehirde yaşamayla köyde yaşamak aynı olmaz. Burada birazcık daha masrafların çok. Tabii ki gelirim dedim. O gün işte Esra'mda bayağı geç durduk arkadaşlar. Sos falan yaptık, kavanozladık. Onlarla uğraştık derken Kazım'a demeyi unutmuşum o gün. Ertesi gün Kazımcan'a dedim arkadaşlar böyle böyle Kazımcan hani babam aradı. Köyden dedim 2+1 ev bulmuş dedim. Adam evleri olana kadar otursun diyormuş. Kira falan istemiyormuş ama babam her yıl koyun kesecekmiş adama falan dedim. O da arkadaşlar direktmen bana böyle yaptı. Yok hatunum gerek yok dedi. Ben de niye dedim hani niye istemiyorsun? Hani köyde arkadaşlar çok çabaladık çünkü. Ev bulalım, ev bulalım, ev bulalım diye bulamadık köydeyken. Eve geldikten sonra da telefonla arkadaşlar iş yerindeyken pek konuşamıyor. Patron falan bazen yanında oluyormuş çalışırken. O da eve geldikten sonra sordum. Kazımcan dedim böyle böyle hani niye istemiyorsun? O da diyor ki istemez olur mu hatunum, isterim dedi. Hani maddi açıdan gerçekten çok isterim ama benim orada çok başım ağrır. İşte arkadaşlar bana hemen böyle <laughs> şart koşmaya başladı. İşte köye gittiğinde bak hatunum aynı buradaki gibi olacaksın. Her gün her gün annemlere gideyim, aman annengile gideyim, teyzemgile gideceğim, işte şu kuzenimgile gideceğim, buraya gideceğim, şuraya gideceğim demeyeceksin. Ondan sonra arkadaşlar sobalı olur bak. Her gün her gün işte sobayı sen vur, sen şunu yap, sen bunu yap, bana öyle demeyeceksin. Ondan sonra biliyorsun orası köy yeri, hani köyde bir sürü söz olur hatun, bak buradaki gibi rahat olman, istediğin gibi dışarı çıkaman, içeri giremem, bir süslensen püslensen bir yere gitsen hemen laf ederler, her şeye bir laf bulurlar.
Çok sıdalanın, benim kafamı dağıtın. Yarın köye gittiğimizde herkes diyecek işte bak bak geçinemediler, döndüler dolaştılar, geri geldiler köye diyecekler. Bu sözlere falan hep hazırlıklı ol. Hani eğer gidelim ben her şeyi kabul ediyorum. Sana da kesinlikle hiçbir şey demem. Aynı buradaki gibi olur dersen diyor. Gidelim dedi. Ben dedim niye kabul edeyim arkadaşlar, hani niye dedim öyle yapayım Kazımcan dedim. Madem dedim başım ağrıyacak veya ağrıdığını seninle paylaşamayacağım, ben niye gideyim dedim. Kesinlikle arkadaşlar burada Kazımcan'ı kötüleme niyetim yok ama Kazımcan'ın daha bana sunduğu bir sürü bir sürü işte sıkıntılar var arkadaşlar. Şöyle olur, hani böyle olur, bak şöyle söz olur, böyle söz olur veya mesela biri bir şey yapar sen yanlış anlan, ters anlan, gelin işte bana şey yapan sıdalanın falan dedi. Hani azıcık aşımız olsun hatunum, ağrısız başımız olsun, boş ver başımızı ağrıtmayalım. Babama da tekrardan söyledi, hani söylesin adama gelmeyeceklermiş, başka birine versinler dedi. Ama bayağı düşündü arkadaşlar böyle gitsek mi gitmesek mi falan diye. Çünkü hazır en güzel fırsat yani. Böyle böyle olumsuz bir sürü etken sayınca arkadaşlar ben de dedim ben istemiyorum bu sefer de gitmeyelim o zaman dedim. Hani bir sürü olumsuz etken saydın yani Kazımcan dedim. Şöyle olmaz, böyle olmaz, bir sürü şey söyledi işte arkadaşlar. Daha böyle ailevi şeyleri de söyledi ama onlar dile getirmeye gerek yok arkadaşlar. Bir sürü şey söyledi işte, ben de tamam o zaman sen bilirsin dedim. O gün annemi aradım arkadaşlar. Anneme dedim anne böyle böyle Kazım'la konuştum dedim, istemiyor dedim. Bana dedim bir sürü etken saydı dedim işte, bir sürü sebep sundu dedim. İşte annengile gitmeyeceksin, şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın, işte laf söz olduğunda bana sıdalanmayacaksın falan filan. Buradaki kadar rahat olaman, her şeye hazırlıklı ol falan filan dedi. Ben de istemiyorum anne, hani ortak kararımız, gelmek istemiyor biz falan dedi. Babama söyledim, başkasına versinler dedim. O da arkadaşlar babama söylemiş. Babam aradı işte kızım niye böyle yaptınız falan dedi. Ben dedim baba istemiyor. O da kendiniz bilirsiniz o zaman kızım. Ben kararınıza saygı duyarım. Siz bilirsiniz, siz yaşayacaksınız bu hayatı dedi. Tamam dedim. Öylelikle arkadaşlar konu kapandı. Normalde ev sahibimize falan da söylemiştik arkadaşlar. Ben tabii ki hemen ikna olunca gidip hemen ev sahibime söylemiştim Selver ablaya. Bu arada gerçekten ev sahibimle ben aynı böyle ev sahibi değil de yani iki arkadaş gibiyiz. Böyle o da çok sevindi ev bulmamıza, hani taşınacağımıza. İşte çok iyi olur sizin için. İleride eviniz, barkınız olur veya birikiminiz olur, çocuğunuz oldu, büyüyor falan dedi. Hiç kötü niyetle, kötü bir şeyle karşılamadı yani arkadaşlar. Öylelikle dedim artık Selver ablaya da, abla dedim biz geri vazgeçtik, çıkmayacağız. Arkadaşlar ben istekli olunca hemen Selver ablaya da bildirmek istedim. Çünkü o da ister istemez yeni kiracısını bulsun. Hani çıkacaksak çıkmayacaksak kesin haberleşelim. Böyle böyle bir şeyler oldu diye hemen anlattıydım ona. O da Kazım geri böyle gönlü olmayınca, ikna olmayınca arkadaşlar kaldı o işte orada. Olsun bakalım, sağlık olsun diyelim. Şöyle kahvaltımızı da hazırlayın. Sizi de şöyle yana alayım. Şöyle sizi de yana aldım arkadaşlar. Bu arada nasıl güzel sohbet ettik arkadaşlar.
Gerçekten artık video çekmeye o kadar alıştım ki, o kadar güzel oluyor ki benim için. Aynı böyle yakın arkadaşlarımla, tanıdıklarımla sohbet ediyor, telefonla konuşuyor gibi oluyor. Şöyle. Bu arada Fatoş gününü hep mutfakta geçiriyorsun diyeceksiniz belki ama gerçekten öyle arkadaşlar. Ben günümün hep çoğunu mutfakta geçiriyorum. Şöyle yarım da domates alayım. Yarısını kaldırayım arkadaşlar. Ben yarımdan fazla yemiyorum çünkü. Bugün canım biber de istedi arkadaşlar. O yüzden birazcık kahvaltıma da yarım şöyle, yarım da biber doğrayacağım. Şöyle küçük bir dilim de peynir koyacağım. Tabii ki peynirim bozulmadıysa, bozulmamış. Mutfağımı falan topladım. Aslında mutfağımı toplarken de sizlere video çekecektim ama telefonumun şarjı yoktu. Onu şarja taktım arkadaşlar. Şöyle buraları topladıktan sonra çekeyim bari dedim. Bunları geri buzdolabımıza kaldırayım. Ne oldu annem? Şöyle kendime de arkadaşlar kahvaltımın yanına hemen yeşil çayımı da demleyeyim. Bu arada arkadaşlar ben kahvaltıda 2 tane yumurta haşlaması yiyorum. Bazen bir yiyorum, bazen iki yiyorum. Ama genelde protein kaybı olmasın diye, protein açısından çok güçlü diye yumurtayı 2 yiyorum. Şöyle çayımı da demleyeyim. Biraz daha patates. Bu arada termosun içindeki de sıcak su arkadaşlar. Sıcak suyumu buraya koydum. Buradan kullanıyorum hep. Şöyle kahvaltımı da sizlere göstereyim. Yeşil çayım ve bu da kahvaltı tabağım. Bu bana yetiyor arkadaşlar. O zaman canlarım, kahvaltım bana afiyet şifa olsun. Sizlere de buradan bol bol selam olsun. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah videomu buraya kadar sıkılmadan izlersiniz. Fatoş sizlerle bol bol sohbet ederek vlog çekti bugün. İnşallah Allah nasip ederse arkadaşlar yarın güzel bir temizlik düzen vlogu gelecek. Bugün yapabilirsem, yani Yiğitan durursa. O zaman hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.